Bahar yapıyor dedi. Gecesi orada yapıyor herhalde.
Veteriner arkadaşlar geldi. Sağ olsun, tedavisini yaptı hayvanın.
Normal aklıma. Yoksa da senin yanına ben geleyim. Dedim bulamadım.
Bir daha bırakacaklar şimdi. İyileşince de doğaya bırakacaklar. Hayvan özgürlüğünü oluşturacak.
Eski dönemlerde yaşamış hayvanlar 20 yıldan bu yana 6 taneydi. Şu anda bu hayvandan Uşak dağlarına has 6-700 üzerinde oldu. Yalnız bir tanesi hastalandı. Vatandaş duyarlı. Halkımız bu duyarlılığı gösterdiğinden dolayı bunlar yaşandı. Hasta olan hayvanı ilk tedavisini yaptık. Biraz zayıf düşmüş. Şerit olma imkanı vardı.
Bir anda gel, yazdık yazdık.
Bunu tekrar doğaya salacağız.
Kamerayı alıyor kamera.
Birkaç gün içeride serbest bir içeride bırakarak geri tekrar bırakacağız doğaya.